Her kim yemin etmek suretiyle bir Müslümanın hakkını alırsa, yemin etmek suretiyle bir Müslümanın hakkını alırsa, vallahi böyle der ama öyle değilse, köy yerlerinde arazi ihtilafları olur mesela çok, vallahi billahi burası bize ait, filanlara ait, öyle olmadığını bile bile yemin eder de birisinin hakkını alırsa, fakat evcebe lehun nar, Allah evceballahu lehun nar, Allah ona cehennemi vacip kılar. Hadis-i şeriftir bu. Buhari hadisi yanlış hatırlamıyorsam. Ve harrame aleyhil cenne. Cenneti de ona haram kılar diyor. Kıymetli kardeşim. Bir sahabe soruyor. Ve kâle raculun mines sahabe. Ya Resulallah ve in kâne şey'en yesiran. Ey Allah'ın peygamberi, yalan yere yemin edip de aldığı küçücük bir şey olsa, basit bir şey olsa, yalan yere yemin aldığı bir paket çay değerinde basit bir şey, mesela bir çift ayakkabı değerinde basit bir şey, bir arazi değil de basit bir şey bile yalan yere yeminiyle almış olsa, yine böyle mi ey Allah'ın peygamberi diye soruyorlar. Efendimiz buyuruyor ki, وَلَوْ كَانَ قَضِيبًا مِنْ اَرَاكٍ. Bir ağacın dalı bile olsa yine böyledir buyuruyor. Yalan yere yemin etmek suretiyle gasp ettiği, üzerine geçirmiş olduğu mal, Müslümanın malı, bir ağaç dalı kadar bile kıymetsiz bir şey olsa yine böyledir buyuruyor. Yani Allah ona cehennemi vacip kılar, cenneti haram kılar.